Sabah sabah sinirimi zıplattı zibidi. Her yerde boy boy fotoğrafları.
Rıza Bey kahvaltınız hazır.
Ama çok yakışıklı değil mi başkanım ya? Ya bir kendime bakıyorum, bir ona bakıyorum. O insansa ben neyim? Gülüm ben de bir çay alayım.
Ya yakışıklı olsa kaç para yazar? Adam değil adam. Sen bırak da tavayı. Sonuçla gel bana.
Başkanım, Tolga'yı bulamadım. Ama uzun uğraşlarım sonunda menajerini buldum.
Menajerini ne yapacağız Zübeyir? Kapısına gidip biz de meşruiyet yiyeceğiz.
Şimdi böyle adamların her şeyi menajeri oluyor başkanım. Onu kesin aramıştır, o biliyordur yani.
Ha, iyi düşünmüşsün, aferin. Bak güzel kızım. Bu zibidi benim kızımı nikah masasında bırakıp kaçtı. Sen benim kızımın yerinde olsan ne yapardın? Ha, ne yapardın?
Ay vallahi Rıza Bey ben Karadenizliyim. Yani böyle bir durumda benim babam alırdı silahı alnının... A... Almaz silahı canım. Allah korusun.
Bak ben de bunu söylüyorum. Hayır çıkıp bir özür dilese, kızımın kırılan onurunu onarmaya kalksa amenna. Ama yok, bu korkak ne yaptı? Kaçmayı seçti. Hadi sen bana bunun yerini güzelce söyle. Ben bu işi kendi bildiğim usulle çözeyim. Ha güzel kızım?
Bakın Rıza Bey, ya ben de bir kadınım sonuçta. Elbette kızınıza yardımcı olmak istiyorum. Ama ben bilmiyorum ki bunun yerini.
Nasıl bilmiyorsun ya? Nasıl bilmiyorsun? Sen bunun işlerine sen bakmıyor musun? Her tarafta bu reklam fotoğrafları.
Oho, o fotoğraflar ta düğünden önce çekildi canım. Ay zaten reklam anlaşmaları da yarım kaldı. Reklam verenler anlaşmaları feshetmek istiyorlar. Ben günlerdir bunu ara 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 ulaşamıyorum. Çıldırmak üzereyim artık.
Bak, şöyle söyleyeyim o zaman. Ya sen güzelce bunun yerini bana söylersin ya da bizim Zübeyir gelir buraya çöreklenir. Onu bulana kadar da buradan kalkmaz. Seçim senin.
Tolga, ne işin var oğlum senin burada? Niye dışarı çıktın sen? Tak şu gözlükleri gözüne tak. Oğlum, birisi görecek şimdi.
Sıkıldım artık gizli saklı yaşamaktan, anlamadın mı sen?
Canına susadın sen herhalde ha? Ulan Rıza amca seni görürse öldürür. Hatta beni de öldürür. Birbirimizin mezarını kazdırır bize.
Umurumda bile değil Hakan.
Ya ne demek umurumda değil? Kim o? Pelin mi?
Menajerim. Efendim? Tamam. Bir saat oradayım. İki meseleyi de konuşuruz. Bay bay.
Ne diyor, ne oldu?
Rıza amca ofise gelmiş. Beni bekliyormuş.
Eyvah. Bittik biz oğlum. Vazgeçmedi, vazgeçmeyecek. Buldum. Sen yurt dışına falan çık bence ha. Bir sene falan da gelme. Evet evet çok iyi fikir. Ha?
Ne diyorsun oğlum sen? Sadece bu iş için hayatımı mı değiştireceğim şimdi?
Mecbursun oğlum. Bu işin şakası yok.
Ben bu işi güzel bir şekilde çözeceğim. Ne Rıza amca katil olacak ne de bana bir şey olacak.
Nasıl? Nasıl? Tolga.
Şefim, posta kutusuna baktım, kutu boş.
Tamam. Daha sonra gelir herhalde. Efendim?
Ee, ben Pelin Hanım'ı aramıştım ama.
Pelin Hanım şu an molada. Telefonu burada kalmış. Ben şefiyim. Eğer önemli bir şeyse bana söyleyin, ben kendisine iletirim.
Şefi mi? Şefi kim ya? Ee, şimdi Şefi Bey.
Mutfak şefi.
Ha, mutfak şefi. Orası neresi kardeşim ya?
Filya restoran.
Allah Allah. Pelin Hanım'ın ne işi var ki restoranda ya? Filya restoran.
Sinan'ın annesinin yanındaki kadın kimdi?
Kim?
Ya var ya böyle insana böyle gözlerini dikerek bakan kenafir gözlü bir şey. Zaten nasıl bir negatif enerjisi varsa buraya girer girmez birkaç masa kalktı gitti.
Ay evet. Ceyda Hanım'ı diyorsun sen.
Ceyda mı?
Hı.
Kim o?
Yani böyle aile dostu gibi bir şey. Ama bak aramızda kalsın.
Tamam tamam merak etme. Ben de her kadın gibi gıybeti severim. Ama nerede nasıl yapılır iyi bilirim. Sen söyle söyle.
Tamam. Sinan Bey'e fena halde yanık bu.
Ha, ben anladım zaten. Böyle konuşurken ağzının içine düşüyordu.
Evet.
Ee, şey peki durum ne? Yani aralarında var mı bir şey?
Ama bence yani kendi kendine gelin güvey oluyor sonuçta. Başkalarıyla gezip tozup eğlenmek varken hayır ne yapsın yani Sinan Bey Ceyda'yı ama öyle değil mi yani? Sinan çapkın mı ki? Kızım adam taş gibi tabii ki. Koy iki dakika. Ay çok ağır. Bilirim.
Allah Allah. Pelin Hanım ne giymiş öyle ya? Ben yanlış mı görüyorum yoksa Pelin masalarımı topluyor?
Bunun peşinde o kadar çok kadın var ki. Bir keresinde iki tane kadın e, birbirlerine girmişler. Ulu orta Sinan Bey'in önünde. Tabii bu eski çalıştığı yerde. Sinan Bey de anında ikisini birden kovmuş. Hayır yani çünkü Sinan Bey'in tersi pistir. Bir kalemde siler atar. Ben bir gidiyorum.
Vay. Bak sen bizim Tankut'a. Üniversite bahçesinde otlayan kuzu aslan kesilmiş.
İki tane kadın e, birbirlerine girmişler. Ulu orta Sinan Bey'in önünde. Tabii bu eski iş yerinde. Eski çalıştığı yerde. Sinan Bey de anında ikisini kovmuş. Çünkü Sinan Bey'in tersi pistir yani. Yani hiç affetmez böyle bir kalemde siler atar. Ben bir gidiyorum.
Ya gözlerime inanamadım başkanım. Meczup olmuş Pelin Hanım. Kim olduğunu unutmuş.
Delirdi inci tanem.
He. Yoksa niye gidip garsonluk yapsın?
Hep o Tolga denen zibidinin yüzünden. Bul onu bana oğlum. Bul onu bana.
Ben buradayım Rıza Bey.
Abo, aha başkanım ne oldu?
Rıza amca, lütfen bir sakin olsak.
Şerefsiz! Bir de utanmadan akıl veriyor. Kızımın hayatı alt üst oldu senin yüzünden. Onuruyla, gururuyla oynadın. Neyine sakin olayım ha? Neyine sakin olayım? Öldüreyim mi seni ha? Öldüreyim mi seni?
Bakın haklısınız ama oldu işte. Ne yapalım, oldu.
Ne oldu be? Ne oldu?
Başkanım tamam siz sakin olun ben şey yapayım. Şimdi tansiyonunuz falan fırlar.
Karışma bana. Kimse karışmasın, bitireceğim ben bu herifi.
Gerçekten haklısınız, her şeyi hak ediyorum ama olmadı işte.
Boyundan posundan utan, yazıklar olsun sana be.
Bakın öfkenizi anlıyorum ama evlenseydik, mutsuz olsaydık daha mı iyi olurdu ha?
Daha önce aklın neredeydi be? Evleneceğiniz gün mü anladım mutsuz olacağınızı?
Demek ki evlenecek kadar sevmiyormuşum Pelin'i. Özür dilerim.
Seni bir daha kızımın yanında görmeyeceğim. Eğer bir daha kızıma yaklaşırsan külahları çok fena değişiriz. Duydun mu beni?
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster, bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım daha ne diyeyim.